Hem bugün mahkemesi var Şahabettin'in. İslam mülkünde adaletin terazisi henüz o kadar şaşırmamıştır. Allah'tan ümit kesilmez. Hele bir neticeyi bekleyelim.
Ya şaşırdıysa? O zaman ne yapılacak?
İhanet adaleti zedelerse eğri kılıçlarımız yoldan çıkanları doğru yola getirecektir.
Fakat Nasır, bu iş tehlikeli.
Kadı Efendi, altın dolu keseleri kuşağına doldururken tehlikeyi hiç düşünmüyordun. Atabey'in işi hallolmuş biliyordun. Şimdi neden yaprak gibi titremektesin? Hem iyi düşün Kadı Efendi. Atabey'in işi hallolduktan sonra Melik Hazretlerinin yanında senin gibi danışmanlara ihtiyacı olacak.
Gerçekten bunu yapabilir misin Nasır?
Elbette. Siz benim için mühimsiniz Kadı Hazretleri. Halep'te sizin kadar kolay satın alınan adam her zaman bulunmuyor.
Halep Emirliği adına Melik El Aziz, El Adil olan, El Müntekim olan, El Kahhar olan, El Rahman olan Allah'ın adıyla. Bugün burada Halep Emirliği Atabey'i Şahabettin Tuğrul'un muhakemesine başlıyoruz. İddialar, cinayet, ulul emre itaatsizlik, kendisine duyulan emniyeti suistimal, şehri Halep'e ve ümmeti Muhammed'e ihanet.
Ben Şahabettin Tuğrul'un özel muhafızlarındanım. Bana derecesi yüksek etkili bir zehir temin etmemi emretti. Emir gereği kabul ettim.
Kayılardan gelen elçiyi öldürmeye kalkanları Atabey ile birlikte çarşıda gördüm. Atabey onlara kese içinde bir şeyler veriyordu. Allahü alem altındı verdiği.
Ben tüccarım. Atabey beni zorladı. Antakya Haçlı Kontluğundaki ticari işlerinde perde olarak beni kullandı.
Şahabettin Tuğrul, söylenenleri duydun. Diyeceğin nedir?
Söylenenlerin tamamını reddediyorum. Konuşanlar satın alınmış yalancı şahitlerdir.
Burası hak, hakikat divanıdır. Bu gözler yalanla doğruyu, siyahla beyaz gibi ayırır Allah'ın izniyle. Merak buyurma. Çağırın son şahidi.